Babamın ve abimin hatırası için, istikbalimiz ve şerefimiz için bu harpte muvaffak olmaya, canımı ortaya koymaya mecburum.
yüz otuz yaşında bir adam. Her şeyi görmüş, yaşamış. Kim bilir neler düşünmüştür, neler hissetmiştir, ne yaşamıştır.
Nice devrimler, ihtilaller, şölenler ve felaketler. Nice doğumlar gördüm, nice ölümler, sevdalar ve ihanetler.
Siz kaç yaşındasınız ki müfettiş bey? Atatürk'le tanışmış olamazsınız ki.
Şeref duyarım başkumandanım. İsteğiniz benim için emirdir. Siz sanatçı mısınız?
Bir roman yazıyorum. Sekiz kadın birlikte yaşıyoruz biz.
Beklesinler efendim. Az solistler hep en son çıkar.
Anne! Bu evde bu sofrada onun adı geçmeyecek diye kaç kere söyleyeceğim ben?
Nişanlıyım ben. Evleniyorum yakında.
Korkmayın sakın.
Etrafımda her şey hızla değişirken ben hep aynı yaşta göründüm. Ben tam yüz yıl boyunca bir mucizeyi yaşadım. Mucizeyi yaşadım.
Dirilen ölüler mazileriyle alakalarını kesenlerdir.
Yeni dizi Yüz Yıllık Mucize yirmi üç Mart Perşembe Star'da.